Fedisi arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Erdem?
Babamın ev turunu.
Arkadaşlar bugün Toca Life oynuyoruz ve Erdem'in babasının ev turunu çekeceğiz arkadaşlar.
Ay bu.
Daha önce Erdem'in ev turunu çektik. Benim ev turunu çektik. Şimdi de Erdem'in babasının ev turu geliyor. Evine bakalım. Buradaki küçük ev babasının evi. Hadi bakalım, bas bakalım. Açılsın. Ne yaptın? Televizyondan mı açtın?
Evet.
<gasps> Nasıl yaptın? Aa, televizyona dokundu arkadaşlar. Bastı, girdi eve. Nasıl yaptı acaba bu çocuk bunu? <laughs> Seni şakacı seni. Evet arkadaşlar, şimdi yükleniyor. Ev turu geliyor. Evet, bahçeden başlayalım. Ay bu bahçenin hali ne böyle, ne yaptınız? Aa, ne bulduysa doldurmuş ya. Bu çocuk niye bozmuş buraları ya? Niye bozdun sen bu evi? Babanın evini bozmuşsun.
Hayır.
Aa arkadaşlar bozmuş ya. Bir sürü şey koymuş buraya ya.
Dur.
Evi yakacak. Şuna bak, ateşi nerede yakmış? Merdivende ateş mi yanar anneciğim? Ev yanacak.
Dur ya.
Ne yapıyorsun? Tamam, yerleştirme işini sonra. Şimdi ev turu yapıyoruz. Tamam, burası bahçesi arkadaşlar. Mangalı gösterir misin Erdem? Mangalın tarafa da git Erdem. Erdem saçmalama ama lütfen. Onlar ne anneciğim? Ne alaka onlar? Ya git ya, mangalın tarafına git hadi. Mangalı gösterelim arkadaşlara. Mangalımız burada arkadaşlar. Böyle bir sürü şey koymuş yere de. Su kuyusu bile var arkadaşlar bu evde. Bahçeli su kuyusu var bu evde. Şimdi içeri girelim hadi. Kapıyı çal. Zili yok mu bu evin?
Yok.
Aa, babanı da getir. Babanı gösterelim. Eline ne verdin sen öyle onun? Tohum, bahçeye tohum ekmek için tohum getir. <laughs> Çiçek mi ekecek bahçeye? Tamam, o tohumu çek elinden. Evet, bu da Erdem'in babası arkadaşlar.
Evet.
Ne yaptın? Dur, bu, önce şeyi göstereceğiz. Mutfağı.
Bak.
Mutfağı da bozmuşsun annem.
Mustafa bunu biliyor.
Ama bozmuşsun sen bu evi. Böyle değildi mutfağı. Burası mutfağı arkadaşlar. Erdem bozmuş biraz, dağıtmış bu evi. Şimdi şu tarafa doğru gel, sağ tarafa doğru. Yavaş yavaş. Kedi tırmalama, kedi evi. Sonra bu banyonun hali ne böyle? Kim kirletmiş? Aa, mahvetmişler banyoyu ya. Niye böyle yaptınız burayı?
Babam yapmıştı.
Aa, kirletmiş her tarafı, temizleyelim buraları daha sonra.
Su.
Kapısını kapat da gözükmesin bari. <laughs>
Su, su yapmıştı.
Ha, baba mı yapmış?
Evet.
Tamam. Kapısını kapat gözükmesin ya. Çok kirlenmiş bu banyo ya.
Bak tamam.
Kapıyı kapat hadi.
Böyle bir sen
Heh, kapısını kapattık arkadaşlar. Gözükmesin, temizleyelim daha sonra burayı. Burası da salonu arkadaşlar. Şöminesi bile var. Çok güzel. Bunlar ne? Kediler mi onlar? Ne onlar öyle yatıyor orada? Yastık mı onlar?
Evet.
Ha, kedi yastık almışlar arkadaşlar. Televizyon koymuşlar. Şöminesi yanıyor. Işığını aç. Işığı yanıyor mu? Anneciğim bir şey alma şimdi Erdem. Yerleştirme yapmıyoruz oğlum. Ne alacaksın? Ne alacaksın ki? Hı? Fotoğraf makinesi mi alacaksın? Aa, ne yaptın? Fotoğraf çekti Erdem. Televizyonu aç bakayım. Televizyon açılıyor mu? Hmm, televizyon açılıyor mu? Televizyon aç. Işığı da aç. Aydınlık olsun. Açık mıymış televizyon? Hmm, tamam. Şimdi ışığı da aç. Işık açık mı?
Açık.
Hiç belli olmuyor ya. Bas bakayım bir daha üstüne ışığın. Hmm, tamam açıkmış. Bir de burada bir sürpriz var. Acaba ne? Erdem sürprizi göster. Sürprizi gösteriyoruz. Hadi göster. Tada! Sürpriz bu. <laughs> Burada gizli bir oyun evi var değil mi Erdem?
Evet.
Evet, burada küçücük bir oyun için oyun evi var.
Evet.
Saklı orada gizli. Kimse bilmiyor. Sadece Erdem biliyor. Başka çocuklar bilmiyor. O yüzden oynayamıyor arkadaşlar.
Bak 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 bak.
<gasps> O ne? Hayalet fotoğrafı çekmiş. <gasps> Ah, bu evde hayaletler mi var? Ay çok korktum. Hadi çıkalım salondan.
Evet, duyun.
Salondan çık, çok korktum.
Şunun, şunun, şunun içinde hayali oluyor.
Şömine sönüyor mu? Şömine. Şömine sönüyor mu? Heh, tamam söndürdük. Televizyonu da kapat. Gidelim buradan. Tamam, şömineyi de kapat. Kapanmadı mı?
Niye?
Ha, tamam. Tamam, hadi şu yatak odasını gösteriyoruz. Burası da Erdem'in babasının yatak odası arkadaşlar. Ah, orada da mı dolap var? Gizli dolap. Ört bakayım dolabı. Ah, dışı tablo gibi. İçinde gizli dolap var arkadaşlar. Buraya gizli eşyalarını koyabilirler. Dolabın içinde ne var peki Erdem? Boş mu? Aa, hiç eşya getirmemiş babası. Taşınmamış mı yoksa daha henüz buraya? Aa, evet. Şu şey çalıyor mu Erdem? Dur. Şundan müzik çıkıyor mu, müzik sesi? Gelmiyor mu? Başka düğmelerine bas. Bastın mı?
Bulamıyorum.
Hmm, ses gelmiyor. Üstüne bas. Üstüne. Üstüne basınca olur belki.
Bulamıyorum.
Olmuyor mu? Hadi babayı yatır da uyusun artık. Niye aşağı giriyorsun ki? Tamam. Hadi sen uyu burada babacık. Biz gidiyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, ne diyoruz Erdem?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yaklaşmadan unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, ev turumuz bu şekildeydi. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz.